Yozgat. Ben senin bağrında yeşeren dalım. Bağlıyım gönülden özümle Yozgat. Yurtseverlik duygusuyla hem halim. Vatan, millet, bayrak sözümle Yozgat. İnsanların mağrur, dik ve gururlu, konuğa lütufkar, hoşbeş, sürurlu. Bağrında hak dostu, makamı nurlu. Bahtsızım görmedim gözümle Yozgat. Boz toprağa ne umutlar saçmışım. Bazen sevinç, bazen hüzün biçmişim. Sanma ki rızamla senden göçmüşüm. Gözde yaş, ruhumda sızımla Yozgat. Bizi tasnif edip kıstas koyan var. Düşünce tarzını buyruk sayan var. Haddi aşıp avam bağnaz diyen var. Vallahi sindirmem hazımla Yozgat. Dikte sulta bilmem, fikirde hürüm. Her mevzuda hakkı üstün görürüm. Mesnetsiz telkine sağırım körüm. Hak yolda mührüm var izimle Yozgat. Atadan dededen merdoğlu mertim. Halime mülayim, zalime sertim. Kim demiş bigane, asil bir ferdim. Hariç kim, dahil kim, çözümle Yozgat. Nüfus bazı en çok şehit veren biz. Buna rağmen en az kıymet gören biz. Allah büyük deyip göğsü geren biz.
Hayırlı günler efendim.
Kimlerin derdi ne bizimle Yozgat. Bağrı yanık sessizlerin sesiyim. Ne uysal koyunum ne de asiyim. Oğuzum, bozokum, Türk'ün hasıyım. Tarihim, kültürüm, mazimle Yozgat. Tarihim, kültürüm, mazimle Yozgat. Teşekkür ederim.